Arkadaşlar, bugün sizlere Facebook'ta beğeni hilesini göstereceğim. İlk önce Google Play Store'a giriyoruz. Ve arama yerine F B Liker yazıyoruz. Ve çıktı. Bu uygulamayı yüklüyoruz. Ve uygulama bende yüklü. Uygulamayı açıyoruz. Ve bekliyoruz. Sonra sorun var mı? Lütfen buraya tıklayın diyor. Oraya tıklıyoruz ve buradan takipçi ayarlarınızı açmak için buraya tıklayın diyorsunuz. Ve yana kaydırıyorsunuz buradan. Ve buradan arkadaş yazacaktır size ve herkes yapıyorsunuz. Ve geri geliyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Yeniden giriyoruz uygulamaya. Ve buraya tıklayın diyoruz ortada. Ve bekliyoruz. Giriş yap diyoruz. Ve resim diyoruz. Albümü listele diyoruz. Ve buradan bir tane resim seçiyoruz. Şunu beğendirtelim. Ve beğeni işlemi başladı. Lütfen bitene kadar bekleyin diyor. Bu biraz zaman alacak. Ya yarım saniye ya da bir dakika ya da bir buçuk dakika gibi bekliyoruz. Birazdan otuz ya da yirmi yedi yirmi beş gibi beğeni çıkacak burada. Göreceksiniz. En fazla limit otuza kadar beğenebiliyor. Bakın yirmi sekiz beğeni yapıldı diyor. Ve buradan çıkalım. Facebook uygulamasına girelim. Ve bekleyelim açılmasını. Buradan profilimize basalım.
Evet, biraz alta iniyoruz. Paylaştığım fotoğraf. Bakın burada yüz yetmiş altı beğeni. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Ben beğenmeyeyim, yüz yetmiş beş beğeni. Bakın bunu otuz bir beğeni, bunu yapmıştık. Bunu önceden yapmıştım ben, yüz yetmiş beş beğeni. Bunu da daha demin yaptık. otuz bir beğenme gördüğünüz gibi. Uygulama böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.